Ondan sonra dönüyorsun bir kendi hayatına bakıyorsun. Diyorsun ben nerede yaşıyorum, ben ne yapıyorum koyayım diyorsun. Böyle çöküyorsun. İşte orada hata yapıyorsunuz. Algoritmasını s**minin ne izliyorsan sana onunla ilgili şeyler gösteriyor. Bir tane ölümle ilgili bir şey mi izledin? Ya da şehit haberi mi izledin? Arka arkaya arka arkaya geliyor. Adam böyle şey oluyor artık, anladın mı? Hani lan geç geç istemiyorum. Sokak röportajı görmek istemiyorum diyorsun böyle. <laughs> Abi hoşlandığım çocuğu kaybetmekten korktuğun için açıklamıyorum. Acil tavsiye gelir mi? Hoşlandığın Dilara demiş ki bir çocuktan hoşlanıyormuş. Kaybetmekten de korkuyormuş onu. Hoşlandığını söyleyemiyormuş. Ya chat'teki erkekleri sesleniyorum. Niye Dilara gibilerse denk gelmiyor ya? Hepiniz aranıyorsunuz anasını satayım. Yok abi yok abi yok abi. Bak belki de karşındaki kız seni kaybetmekten korktuğu için sana açılamıyordur. Bu arada Dilara senin şansın daha yüksek. Söyle ya. Ne kaybedersin ya? Allah Allah. Sonra iki gün sonra başkasıyla görürsün. Daha çok yıkılırsın. Keşke söyleseydim dersin. Değil mi abi? Evet. Abi hayatta o boşluktayım. Şu an bir sene içinde ne yaparsam hayatıma yol vereceğim, ne yapacağımı bilmiyorum. Akıl ver abi. Abi ne yapacağını bilmiyorsan, planlayamıyorsan sal planlamayı. Akışa bırak birkaç gün. Birkaç zaman neyse artık. Ortak bir ilişki, bak bir şeyi ne kadar çok üstüne gidip illa bunu çözmeliyim şu an dersen o kadar batırırsın ha. Bıraktığın gün düzelmeye başlar o. Vallahi diyorum bak benim vereceğim tavsiye bulur ama bunu da bokunu çıkarma abi. sekiz sene sonra bana gelip de abi ben dediğini yaptım sekiz senedir aç susuz bekliyorum deme yani. Değil mi? Dilara söylesin arkadaşlar. Dilara lan söyle bunu. Bak yaz lan çocuğa şimdi, dur ağzına sıçmayalım ortamın. Yaz lan Dilara çocuğa. De ki ben şu an bunu yüz yüze söylemek isterdim ama heyecandan geberirim de. Senden hoşlanıyorum lan de. Lan deme. Ya da de lan. <laughs> Senden hoşlanıyorum var mısın de ya. Yok mok derse el, benim linki yolla. Sonra de, geldi dersin ben burada onun ağzına sıçarım. Lisede ilk defa birine aşık olmuştum. beş sene boyunca açılamadım ve sonunda vazgeçtim. <laughs> Ne yaradı? Uzaylı Nur. Uzaylı mı oldun ondan sonra? Kız bile olsan açılamıyorsun işte. E var tabii. Oğlum böyle ortamı nereden bulacaksınız? Chat, chat'in yarısı kız lan. Artık o sizin beceriniz. Benlik bir şey değil. İki tarafa da gerekli yorumları ben yapıyorum. Kız bile olsan diyerek evet yani. Orada biraz bir detay var ama. Nerede? <laughs> Hey Allah, abi ailemle kavga ettim. En yakın arkadaşımla kavga ettim ve kavga edeli haftalar oldu. Nedense hep özürü benden bekliyorlar. Kafayı yiyeceğim. Hatalı mısın değil misin? Önce bunu bir sorgula da. Abi merhaba, yirmi beş yaşında, yaştayım. beş yıl çok çalıştım. Sonunda kendim kazandım. Para iki bin on sekizde dukak açtım. Bir sene iyi gitti. iki bin on dokuz pandemi girdi ve ver hayal ayakta kaldım ama sağlam borca girdim. Bir türlü dakak ayağa kaldıramıyorum. Abi sabah sekiz gece on iki çalışıyorum. Ne yapacağım abi? Ne dedin lan? Dur bir daha, bir daha okuyorum. otuz üç yaşım var. O Türk değil arkadaşlar. Durun o. Belli Türk değil.
Ya niye bu kadar takılıyorsunuz ya? Ben de niye takılıyorsam. Bu aralar gözüme çarpıyor. Chat'te kız nüfusu arttı kaç gündür. Yok ya, hep vardı da. Abi kızla flört olarak takılıyorduk. Bana gelip artık karar verelim dedi. Ben de ciddi bir ilişki şu an istemiyorum söyledim ve artık konuşmuyoruz. Üzülüyorum, ne yap ne yapacağım? Yani olabilir, ciddi ilişki istemiyorsundur. Kız ciddi ilişki istiyordur. İştir seni işte, bu kadar basit. Ne yapacağımı ne? Ya git adam gibi ilişki yaşa. Düşünmüyorsan da görüşme. Madem ilişki istemiyorsun ne flört ediyorsun amına koyayım? Yani flört edebilirsin de senin gibi düşünen, senin gibi flörtöz takılmayı seven birini bul yani. Hani illa karşıdakini ona uydurmak zorunda değilsin. Dertleşmeye yeni yakındır. Yok yapacağım. Şu an sohbet ediyorum. Bir şey diyeceğim, anket açalım. Dur şimdi anketi. Oğlum anket Emre açsan ne olur? Erkek olan da kızım diyecek. Kız olan erkeğe basacak. Abi merhaba. Heh, nasılsın? Çocukluğumdan beridir insanlarla iletişim kurmada sıkıntı çekiyorum. Olabilir. Ee, yeri geliyor kendimi ifade edemiyorum. Ne söylersem hep alay konusu oluyor. Hep arkadaşlarım tarafından dışlandım. Ama bu son, son zamanlarda moralim çok bozuluyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Tavsiye verir misin? Abicim bir şekilde bir psikologla görüşme şansın varsa yap bak. Ciddiyim. Yani anlıyorum, dermanı bende aramaya çalışıyorsun. Şimdi ben sana böyle hassas bir konuda bir fikir veririm. Faydası olur olmaz bilemem ama belki de çok daha hızlı şekilde çözebilecek bir doktorumuz vardır. Bir şey vardır. Yani bu böyle tek cümleyle sana fikir verebileceğim bir şey değil, anladın mı? Neden dışlanıyorsun? Nedir sıkıntın? Neye kafayı takıyorsun? Özgüvenin mi zayıf? E, konuşmada bir problemin mi var? Ne bileyim, tonla unsur var. Yani ben şimdi sana ne diyeyim ki? Maksimum diyebiliyorum ki işte git baba konuşmaya devam et. Kendine güvenmeye çalış. Git tiyatro yap. Git şunu yap. Git bunu yap ama imkanlarınız var mı yok mu onu bile bilmeden bu yorumları yapmak çok zor oluyor. Sonra da başımdan atıyormuşum gibi geliyor. O üzüyor beni. Eskiden biz eski yayınlarımda az kişi izlerken böyle beş sene önce falan konuşurken, dertleşirken bir kişi altı saat boyunca konuyu devam ettirebiliyordu mesela. Bayağı yani konu karşılıklı konuşuyorduk aslında. Şimdi onu da yapamayacağımıza göre patlıyor. Abi bütün kızlar erkeklerin sadece yüzde beşlik kısmıyla ilgileniyor. Diğer erkeklerin şansı çok az bence. Kızlar için uğraşmaya değmez. Bence yanlış bir düşünce. Ne alakası var oğlum? Erkeklerin yüzde beşiyle sen istatistik nereden çıkardın? <laughs> Ya haklı değil arkadaşlar ya. Bakın bazı cümlelerin çoğu bana kaçamak şeyler, yorumlamalar olarak geliyor. Ya direkt kendini daha üst bir yere, daha iyi yönlere yönlendirebilecekken kaçmaya çalışıyormuş gibi geliyor insanlar. Ne alakası var abi? Üç tane kız, üç tane erkek yok ki oğlum piyasada. Sen gidiyorsun bir okulda bir sınıfın içerisindeki ya da işte o kattaki insanlar hakkında genel yorumlama yapıyorsun. Yapmayın bunu. E bana da tonla mail mesaj geliyor bir sürü kızdan. Al bak şu ana kadar dört tane denk gelip de okuduğum kız kardeşimizin mesajı var işte arkadaşlarımızın.
Açılamıyor, bulamıyor. O da erkek arkadaş yapmak istiyor. Onu anlayan birini bulamıyor. E ya sen işte onunla denk gelmeye çalışacaksın baba. Z kuşağı çok farklı ya, çok değişti. Vallahi öyle. Yani Z kuşağı aslan gibi eyvallah ama ben yakalayamıyorum mesela. Ben biraz geri kaldım. Yalan yok. Yani gündemi böyle şimdiki kafa yapısını çözmeye çalışıyorum. Çözüyorum da. Ama bir noktada bazı şeyleri hiç anlamıyorum mesela. Ne alaka? Niye böyle düşünüyor ki bu falan diyorum. Geçmiyor bende filtreden. Sonra o geç benimle ilgili yani benim jenerasyonla ilgili bizim zamanımızdaki olaylarla ilgili bir öğüt veriyorum. Onda da o yok. Öyle bir şey yok ki abi artık kızlarda falan <laughs> diyorum. Nasıl yok lan amına koyayım? Başkalaştık mı biz? Kuşakla bilgisi yok ki bunun. Bence bunu etkileyen tek bir şey var. Tek bir kriter var. Sosyal medya baba. Tek kriter bu bak. Benim jenerasyonla şu anki jenerasyon arasındaki tek fark sosyal medya etkileri. Başka hiçbir bok yok fark olarak. Bir de ekonomi. Medyayla parasal durumlar her şeyi çok derinden etkiliyor cidden. Bir kere sosyal medyada psikolojiniz bozuluyor. Mükemmel hayatlar görüyorsunuz. Harika şeyler görüyorsunuz. Bir sürü hayalini kurduğunuz şeyleri görüyorsunuz. E aslında bu bizim zamanımızda da vardı. Ama biz onları o kadar çok görmüyorduk yani. Gözle fiziksel görüyorsak görüyorduk, geçiyorduk. Şimdi her gün ona maruz kalıyorsunuz. Meğer arkadaşları çıkıyor bir yandan bir bilmem ne böyle direksiyon atıyor, bir şeyler atıyor. Hep böyle bir fanteziler, profillerde geziyorsunuz. Herkes kahkahalar atıyor, herkes gülüyor, herkes geceleri dımtıs dımtıs dımtıs. Onlara çok kaptırıyorsunuz kendinizi. Boş iş onlar. Boş iş, boş iş. Ondan sonra dönüyorsun bir kendi hayatına bakıyorsun. Diyorsun ben nerede yaşıyorum, ben ne yapıyorum diyorsun. Böyle çöküyorsun. İşte orada hata yapıyorsunuz. Bak ne tam olarak hata yaptığınız yer orası. O sizi şevklendireceğine birçok kişide görüyorum. Motivasyonunuzu alıyor lan. Hani a**ayım lan ne lan benim ne eksiğim var lan hayırdır falan diyeceğine böyle yıkılıyorsunuz. Bunun da sebebini işte birazcık şeye bağlıyorum. Ee, imkansızlığa bağlıyorum işte. İmkan yaratma hayalini çok öldürdük. Çok öldürüldü o. Yani sıyrılırım ben buradan seçeneği çok azaldı ya. Bir de üstten onu katıyorsunuz. İyice böyle çöküyorsunuz ama yapacak bir şey yok. Yani kabullenip yıkılmak yerine o sıyrılanlardan olmaya çalışmak sizin elinizde. Yıkan şey seni güçlendirir de olmuyor işte. Tam bu, bu cümle çok güzel. Oğlum düşüyorsan kalkacaksın. Doğru, hep söylüyorum. Ama milletin derdi o yolu bulmakta. Ya tamam baba doğru söylüyorsun da nasıl kalkacağız falan diyor sana. Ama bilmiyor ki onu bulacak zaten. Çünkü ilk başta öyle yaparsın. Medet umarsın sağdan soldan. Çözüm olmaz. Sonra başka yere bakarsın, çözüm olmaz. Bir devrilirsin, iki devrilirsin. Üçüncü, üçüncü de zaten organik olarak o bir şekilde kafası geliyor onun.
Çözüyorsun yani. Emin olun bir de ben öyle mesajlar alıyorum. Abi sen böyle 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 söylüyordun. Ben o zamanlar böyle böyle diyordum. Şimdi hayatım şöyle değişti. Bir şey oldu, şu oldu, bu oldu yazıyor. Ha diyorum bak bu baba. Takatimiz kalmadı. Zeynep takatin kalmadı ya. Aslında takatin senin stokta çok var, merak etme. Çünkü sen o takatsizlik dediğin şeye zaten alışıyorsun şu an. Alışma evresindesin. Şey gibi düşün, koşarsın koşarsın yorulursun. Ama aslında bir koşacak yarım saatlik daha enerjin vardır ya. O kafada. Abi artık öyle bir dönemdeyiz ki arkadaşlar. Kendinizle geçiyor olmanız lazım. Durumlarla dalga geçip harekete geçmeniz lazım ya. Hikaye buradan doğuyor aslında. Artık bir şeyleri kıyaslamayı bırakmanız lazım. Yani insanı en çok yavaşlatan şey o, biliyor musunuz? Mesela sen bir konumdasın. Çevrende bir sürü etken var ve hepsi farklı konumlarda. Yemin ediyorum size bunu çok kez söyledim ama sen onlara odaklanıp onların içinde bulunduğu ortamı değerlendirip kendine mutsuzluk yaratacağına hali hazırda onların bulunduğu ortamın onda birini katmaya çalışsan kendine iki, üç, dört, beş, altı diye çıkartacaksın onu da. Orada o kadar çok zaman kaybediyor ki insanlar kafası gelene kadar. İnanılmaz zaman gidiyor. Bak yemin ediyorum size, bütün samimiyetimle söylüyorum. A'sını, B'sini, C'sini düşünmeyin abi. Aynanın karşısına geçin. Sizin mücadele etmeniz gereken kişi, yemin ediyorum bak boş motivasyon konuşması yapmıyorum şu an. O aynada baktığın kişiyle senin mücadelen. Onun babasından mı geldi, onun anasından mı geldi, onun kocasından mı geldi, o şanslı mı doğdu, o zengin ailede mi doğdu, o eğitimli ailede mi doğdu, bunları geç. Bu abi sistem bu artık, sen busun ve bunu değiştirmek senin elinde, kafasında ilerlemeniz gerekiyor. Çok var etrafımda öyle abi. Bütün gün başkalarının, bütün ben hep isyan, hep isyan, hep isyan. Ya haklı isyan etmekte ama çözümü ne a**ına koyayım, isyan ederek düzelmiyor ki diyorum. Ama işte böyle ya tamam alo diyorum böyle lan. A**ına koyayım bir kendine gel, bu isyan ederek değişmeyecek ki. Gözünü sevdiğim diyorum. Şikayet edeceğine bir şeyleri düzeltmeye çalış. Bir basamak çıksan bile bir öncekinden daha iyisin işte ya. Ama bunu sindirmek gerekiyor işte. Bunu söylesen de yarın o adam yine kendini aynı hissedecek ama bilmiyor ki geçecek, düzelecek. Böyle deyince daha bu da her şey geçecek ya koyayım falan diyorlar ama e geçecek baba. Geçmiyorsa da o senin hıyarlığın bir noktadan sonra koyayım. Senin çözüm bulma yeteneğinle alakalı. Evet ama bak bu negatifliğin sebebi işte içinde bulunduğumuz mevzular arkadaşlar. Bunu da bu kadar normalleştiremeyeceğim. Kimse kusura bakmasın. Negatiflik var çünkü herkes birbirine negatifliği aşılıyor. Nasıl? İşte ben ne yapıyorum mesela çözüm olarak? Çok basit bir örnek. Hayatımın yüzde otuzluk kısmını kapsayan bir şey için söylüyorum bunu. Kötü haberleri artık okumamaya çalışıyorum. Benim huzurumu bozan şeylerden uzak duruyorum. Bana kötü gelen insanlardan uzak duruyorum. Bilmem ne yapıyorum, cart yapıyorum, cürt yapıyorum falan filan. Biriyle arkadaşımla oturuyorum. Car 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 başkasını mı konuşuyor abi? Hiç bir daha görüşmüyorum.
Koyayım bana ne? Benim derdim bana yetiyor, bir de milletin derdiyle mi uğraşacağım diyorum. Oradan orada öyle el, eleme yöntemiyle görmeyerek, duymayarak, bakmayarak, başka işlerle uğraşarak, kendime zaman harcayarak işte bir şekilde hayatta kalmaya çalışıyorum. Yoksa bu psikoloji dayanmaz. İnsan beyni buna dayanmaz baba. Biri dışarıda o köpek mi öldürüyor? Zaten öldürüyor biliyorum. İzlemiyorum abi onu. İzlemiyorum yani. Ben bakıyorum onu görüyorlar mesela, böyle bütün gün izliyor onu. Bütün gün izliyor. Kendine en kötü şeyi yapıyor. Örnekti bu bu arada. Duyarsız kalmaktan bahsetmiyorum bak. Sadece kendinize yaptığınız şeyden bahsediyorum. O arada ince bir çizgi var, onu lütfen atlamayın. Ya bırak kim ne bakıyorsa yesin şeklinde anlatmıyorum bunu. Kendinize zarar veren şeyleri ayıklayın. Onlara da trimler atın yani. Bundan bahsediyorum. <clears throat> Abi selam. Çünkü hayvanlar benim hassas noktam. Hassas noktamla ilgili ben bir şeyi gördüğüm ve sürekli takip ettiğim zaman, bir de sosyal medyanın öyle bir boktanlığı var. Algoritmasını s***nin ne izliyorsan sana onunla ilgili şeyler gösteriyor. Bir tane ölümle ilgili bir şey mi izledin? Ya da şehit haberi mi izledin? Arka arkaya arka arkaya geliyor. Adam böyle şey oluyor artık, anladın mı? Hani lan geç. Geç istemiyorum. Sokak röportajı görmek istemiyorum diyorsun böyle. Deliriyorsun işte bak, o kafayı sıyırdığın bir şey. Zaten orada sana negatifi yükledi mi baba o? Yükledi. Döndüm bir de mesela ailenle ilgili bir durum var. Bir de ailende mi negatif gördün? Bu sefer hayat basıyor sana böyle. Aa yeter o geliyor. Halbuki senin ilgilenmen gereken aile olan kısım. Diğerleriyle boş yükleme yapıyorsun üstüne. Ben bunu fark ettim bundan birkaç sene önce. Dedim ki dur ya baba, şunu yapma. Yapma şunu. Bakma. Yani hayat senin hayatın. Kime ne lan? Bakma şuna. Diyerekten <laughs> toparladım. Yoksa her şey üst üste geliyor. Bir beyninizde t*** geçin. Kendinize t*** geçer, geçin derken bundan bahsediyordum yani. Eleyeceksin abi. Görmeyeceğim. Başka çaren yok. Dertleşmiyorum da oğlum. Sohbet ediyorum ya. Şu an kahve alsan gelsen otursan bunları konuşacağız. Abi kızla ilk başlarda takılma amacıyla çıkıyordum. Bir süre sonra aşık oldum. Olabilir. Güzel gidiyordu ama benim başıma kötü şey geldi ve ayrılmak zorunda kaldım. İki ay sonra tekrar barıştık ama öğrendim ki ayrıldıktan sonra hemen sonra eski sevgilisine gitmiş. Tabularım yüzünden yine ayrıldım. Wow. Ve bir süre psikolojim bozuldu. Olabilir. Bu süreçte bir şekilde bana arkadaşı olarak çok iyi geldi. Tekrar sevgili olduk. Kaşınıyorsun ve ona karşı bir vefa borcum oluştu. Gittiği <laughs> çocuğun da durumu iyi, benim de iyi. Kafamı çok karıştırıyor. Muazzam bir senaryo ya. Johnny, sana şu modda hiçbir şey söyleyemem. İçinden ne geliyorsa onu yap. Ama sonucunda iyi de olabilir, kötü de olabilir. Bunun bilincinde ol. Bir tarafa çok kendini kaptırma. Ne kötü olacak diye düşün, ne çok iyi olacak diye düşün. Ortalarda takıl, hasarı minimum, minimuma in. Ne R P God falan değil. Harbiden yaşamıştır böyle bir şey de. Akışına bırakmalık olay tam bu. Çünkü sistem farklı yani. Birlikte olduğu insan bir noktada işte kendi sebebinden dolayı ayrılıyor. Aslında ayrılan o olduğu için bir noktada onun eski erkek arkadaşına dönmesini aslında normal buluyor. Eşleştirme yapıyor şimdi. Ben, ben bıraktım kızı.
O da gitmiş başka erkeğe ya da eski erkek arkadaşına. Onu orada nötrlemiş, silmiş. Sonra tekrar barışmışlar. Sonra tekrar bilmem ne, hep nötrleyerek gidiyor şimdi. Bakalım nerede patlayacak ya da patlayacak mı bilmiyorum. Kurgu gibi geldi bana. O s**t boşver. Biz kurgu değilmiş gibi yorum yapalım da gerisi bizi ilgilendirmez. Tukan abi Rigrat ve Enis Kirazoğlu'na danışmanı öneririm. Bence çok iyi olur. Yok, Enis'le ben ilk oyun firması açmaya karar verdiğimde bundan bir buçuk sene önce mi ne? Enis dedim sana ben geleceğim baba. Böyle bir şeyi ilgilenir misin? Hani destek olmak ister misin? Enis iyi çocuktur. Şeydir yani. Sever beni de yani öyle düşünüyorum. Tabii tabii falan dedi. Hatta bir iki defa o sordu ne yaptın diye. Hep o zamanlar işte diyordum ya size yine çok yoğunum, işlerimle uğraşıyorum. Onlardan biri mesela buydu. Yani on işin biri buysa. Şimdi ufaktan önceden kapısını çaldığım arkadaşlara bir danışacağım. Yani bilgi lazım bana bu konu. Tecrübe lazım. Onların tecrübelerinden faydalanmak istiyorum. Onlardan birine denk geldim abi dönmedin. Yok ya dön arkadaşlar ben böyle şey oluştu. Bak bugün de bir video gördüm. İşte bazı insanların goy goyla karışık içerik yapmak için aradığını söyledim ya. Bu çok yanlış anlaşılmış. Bir tane de arkadaşım benim yine sosyal medya fenomenleri arasında. E, o da bana öyle gel video çekelim falan demişti. Alınmış üstüne. O kadar üzüldüm ki. Ya ben onu arkadaşlarım için söylemedim. Yani mesela atıyorum Fırat Ceyda benim hakkımda ya da ben onlar hakkında böyle bir şey düşünmem, anladın mı? Mümkün değil. Kel alaka olan insanlarla ilgili böyle küçük bir sitemle karışık makara yaptım. Ya da işte ne bileyim çevremizden yayıncı arkadaşlarımız böyle birebir selamlaştığım, konuştuğum, dertleştiğim. Ya bu insanlar için <laughs> söylemedim ki ben onu. İzleyiciler de öyle algılamış. Ayıp değil mi dediği. Lan oğlum kendimi ifade edememişim işte. Bu arada ne oluyor ya öyle görmemiştir bile onu da. Örnek veriyorum yani. Hani o öyle düşünürse harbi çok üzülürüm. Mesela bunu yazan, ben de hani buna üzüldüm diyen ya yani selamın yok sabahın yok. Arada bir video çekmek için arıyorsun yani. Ne, ne dememi bekliyorsun ki? Abi çok içiyorsun. Şey muhabbete daldım ya. Konu ne? Ya çıkarcı demem bak. Bunu çıkarcılar diye söylemiyorum. Biz de yapıyoruz oğlum, yeri geliyor. Ya hadi gel birlikte bir şey yapalım diyoruz. Bunun çıkarcılıkla bir ilgisi yok ya. Bizim ortamın dengesi bu oldu bence. Ya aktif görüşmeyen insanlar ve birbirini seven insanlar, birbirine saygı duyan insanlar bir şekilde hani yani ne bileyim mesela ben şimdi Uras ben ne oldu değil mi? Çok seviyorum, izliyoruz videolarını. Ben yayında dedim birlikte video çekelim diye. O da bana yazdı, dedi çekelim. Şimdi o benim bel fıtığımdır, cattı cuttu şimdi kaynıyor. Şimdi o adamın, Uras abinin bunu üstüne alınmaması lazım. Ama ben öyle bir laf etmişim ki sanki hani bundan sonra da biri bana gerçekten isteyerek video çekmek istese bu yorumla karşılaşacakmış gibi algılıyorlar. Ağzıma sıçayım yani, anlatamamışım derdimi. Dinledim ben de, empati yaparak dinledim. Rahatsız olunur. O yüzden ne yapacağımı da bilmiyorum şu an yani. Hani yanlış anlayan da anlayacak, ne yapayım. Sigarayı günde bire indirdim. İçmeye güzel. Evet ben yayındayken hiç, yayın dışı içmiyorum arkadaşlar. Yayın dışı çok az. Buraya la ağzına sıçayım. Şuraya oturunca arka arkaya yakasım geliyor ya. Neyse size Rigrat'tan şimdi küçük spoilerlar vereyim mi? Bak.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.